Hünkârım, cüretimi mazur görün lakin müsahibiniz olarak sizi ikaz etmek benim vazifem. Hacca gitmeniz ne kadar doğru hünkârım? Malumunuz daha önce hiçbir padişah oralara gitmedi.
Esasında hacca değil. Şam'a kadar gideceğim. Yolda bulduğum sekbanlardan asker yapıp yepyeni bir ordu kuracağım. Tamamıyla bana sadık bir ordu.
Siz yoksa
Artık Yeniçeri Ocağı'nı ve nizamını değiştirmenin vakti geldi. Ve cebren içindeki bütün hainleri ve asileri temizleyeceğim.
vaktiyle sayımız yirmi bini bulmaz idi. Şimdilerde kırk elli bini buldular. Birçoğu kanunu kadime göre devşirme değiller. Kul oğlu kul. Nicesi kendi evladını yeniçeri yaptı. Sefere çıkmazlar, elleri silah tutmaz. Onun yerine kahvehane işletir, ticaret yaparlar. Evlenir, çoluk çocuğa karışırlar. Velhasıl hünkârım, başka meslek tutar oldular.
İşte bu yüzden bozuldu nizam. Ocağın kadim esaslarına geri döneceğim. Her bir Yeniçeri kulum sadece bana sadık olacak.
Ne Kösem Sultan ne de başkası. Hünkârımızdan başka kimsenin hükmü geçmeyecek.
Bu çok zor. Oldukça tehlikeli hünkârım. Asker bunu işitir işitmez isyan eder.
Herkes hacca gittiğimi bilecek. Onlar bunu tartışırken ben hazineyi alıp şehzadelerle birlikte öte yakaya, Anadolu'ya geçeceğim.